Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Survivor'da birleşme partisinde Ayşe Yüksel. Mogallarında künefe cahil çorbalara karşı hür bir genç kadın olarak buradakilerine tam aksine erkek kadın fark etmeksine herkese sevgiyle yaklaşan Ayşe Yüksel, ben sana boşuna aşık olmadım diyor. Arkadaşlar birleşme partisinde Ayşe Yüksel güzelliği tepki çekti. Survivor'da parti Ayşe Yüksel güzelliği tepki çekti arkadaşlar. Kalbinin kötülüğü yok Ayşe Yüksel. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın. Survivor Birleşme Partisi Ayşe Yüksel.